Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. İnnallâhe basirun bil ibad. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'a zunubina Muhammed. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle Rabbim cümlemize dünyadayken yaşamak, ölürken söyleyerek ölmeyi, kabirlerimizden söyleyerek kalkmayı nasip ve müyesser etsin. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salatü selam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine, aline, ashabına, tüm inanan mümin ve müminatın üzerine ve sizlerin üzerinize olsun. Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri cümlemizi bayrama kavuştursun ve cehennemden azat ettiği kullar için ilhak eylesin. Kadir gecesinin sevabına cümlemizi nail eylesin. Geçen derslerimizde kabirlerden, ölümden bahsediyorduk. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem El kabru ravzatun riyazil cennet, kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ve veyahut da ev hufratun minen hufrin nar veyahut da cehennem çukurlarından bir çukurdur bu Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yegane gayemiz Rabbimizin rızasını kazanmak, Rabbimizin rızasını kazanarak kabrimizi cennete çevirmek olacak kıymetli müminler. Dünyamızı bu şekilde ikame ettireceğiz. Her şeyi Allah'ımızın rızası için yapacağız ve Allah'ımızın rızasını kazanmaya çalışacağız. Çünkü dünya ömür gelip geçici, bir anda nasıl olup da gittiğini anlayamayız. Ramazan'ın on üç on dördüncü hem on dördüncü teravih kılacağız. Bir anda gitmektedir. Ömür de aynen bu şekilde akıp gitmekte. Ve her halimizi iyi değerlendirelim. Dün geçti, bugün de gitti. Yarının geleceği belli değil. Olduğumuz hali iyi değerlendirmemiz gerekir. Peygamber Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de o cehennemlik kullar için şöyle buyurur. Onlar diyecekler ki diyor, cehennem azabını görünce, ey Rabbim, Malik, cehennem bekçisi Malik'e seslenecek onlar. Ey Malik, Rabbine söyle de bizi dünyaya geri çevirsin. Dünyada işlememiş olduğumuz salih ameller işleyelim.
Dünyaya bizi geri döndersin, dünyada işlememiş olduğumuz salih ameller işleyelim, Rabbimizin rızasını kazanalım. Heyhat diyor Cenab-ı Hak. O geçmiştir. O halini iyi değerlendirmedi. Bir daha dünyaya dönme imkanı yok. Biz de işte Kur'an ayetleri bizlere bunları haber vermektedir. Ahirete iyi hazırlanın, ahiretiniz için çalışın. Dünyanın metaı, malı, mülkü sizi kandırmasın. Hani Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de iki yerde ayet-i kerimede sizi dünya hayatı kandırmasın, Allah'ın yolundan ziyadesiyle kandıran şeytan aleyhillâne de sizi kandırmasın. Bir Lokman suresinde buyuruyor Cenab-ı Hak, bir de Fatır suresinde iki ayet-i kerimede dünya hayatı sizi kandırmasın, dünyanın malı, mülkü, saltanatı, evladı, makamı sizi aldatmasın. Asıl hayat ahiret hayatıdır buyurur. Ve Allah'ın yolundan ziyadesiyle kandıran şeytan aleyhillâne de sizi kandırmasın. Şeytanın yoluna uymayacağız kıymetli müminler. Çocuklarımıza da sahip çıkacağız. Dersimin sonunda söyleyeceğim ama şimdi söyle, söyleyeyim. Çocuklarımızın nerede nasıl olduklarına dikkat edin kıymetli müminler. Şu Ramazan vakti oruç yiyenlerle buluşmasınlar. Allah esirgesin oruçlarını yedirtebilirler. Çünkü cins şeytanına Euzu billahi mineşşeytanirracim dediğin zaman kaçar. Ama insan şeytan Allah esirgesin insana mahkemenlik yapıncaya kadar, cehennemlik yapıncaya kadar götür, arkadaş arkadaş azdırır, orucunu da yedirir, onu kötü yola da götürür, namazından da engel, engel olur. Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri bunlardan muhafaza buyursun. Şeytan aleyhillanenin şerrinden, insan ve cins, cins şeytanların şerrinden muhafaza buyursun. Özellikle söylüyorum, çocuklarınıza dikkat edin. O çocuklarınızın bulunduğu ortamda oruç yiyen arkadaşları varsa dikkat edin, onlara oruçlarını sakın ola ki yedirmesin. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem niyetsiz yinen bir orucun diyor ömür boyu oruç tutsa onun sevabını kazanamaz buyuruyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İşim vardı, gücüm vardı diyerek oruç yiyenlerin vay haline, vay haline. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem en sıcak zamanlarda sahabesiyle beraber Medine'de orucunu tuttular kıymetli müminler. Orucunu tuttular. Bedir Savaşı'na oruçlu bir vaziyette çıktılar Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Savaşı'na. Kıymetli müminler, oruçlarımıza çok önem göstereceğiz ve eğer biz oruçlarımızı tutmazsak Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri kıtlıkla oruç tutturur. Namazlarımızı kılmazsak savaşla namaz kıldırır. Zekatlarımızı vermezsek yine kıtlıkla bize Cenab-ı Hak bağıttırır. Bu nedenle zekatlarımızı vereceğiz, sadakalarımızı bol vereceğiz ve oruçlarımızı tutacağız. Oruçlarımızı çoluk çocuğumuza da oruçlarını tutmasına riayet göstereceğiz. Bir baba diyor ben ya o, şu çağ, yaşa geldi ne yapabilirim? Evinden bir malı satsa o baba evladına engel olamaz mı?
Evinden bir malını satsa veyahut da malını batağa götürse hemen engel olmaya kalkar. Ama Allah ahiretini mahveden evladının önüne geçmiyor. İçkiye, zinaya, faize, şuna buna, kötülüğe koşan evladı, namaz kılmayan, oruç tutmayan evladını engel olmuyor. Allah'ın işlerini arkaya bırakıyor. Dünya işleri peşin olduğu için hep dünyanın peşinde koşuyor. Ahiret işleri veresi olduğu için ona bakmıyor. Ama asıl hayat Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazreti ifadesiyle ahiret yurdudur. Dünya oyun ve eğlenceden ibarettir. Bu nedenle oğlum veya kızım veya gelinim şu malı toplasın da Allah'ın yolunda harcasın demiyoruz da ya orucunu da yiyor, namazını da, ne yapalım dünya işidir diyor. Ama vay onların haline, kıyamet günü o hesap günü acaba nasıl hesap verecekler? Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Yakup Aleyhisselam'dan bize örnek verirken, yani çocuklarımızın ahirete hazırlamaları için ahiret bahsediyoruz ya, orada Cenab-ı Hak Yakup Aleyhisselam'ı bize örnek gösteriyor ama kaçımızın haberi var Kur'an-ı Kerim'den? yirminci sayfa, sayfanın son ayet kelimeleri, en son ikinci ayet kelimesi. Allah diyor, Allah Yakup Aleyhisselam'dan bize haber veriyor Kur'an'da. Yakup vefat edeceği zaman İbrahim Aleyhisselam öyle bir kutlu insan, öyle bir mübarek insan ki bütün peygamberler neslinden geliyor. Yakup Aleyhisselam da İbrahim Aleyhisselam'ın torunu, çocuklarını topluyor. Ey evlatlarım diyor, vefat edeceği an Cenab-ı Hak bize bunu örnek gösteriyor. Ey kullarım, Yakup böyle yaptıydı, siz de evlatlarınıza böyle yapın. Akşam olduğu zaman evlatlarınızı toplayın. O dedi ki, ey evlatlarım dedi Yakup Aleyhisselam, ben öldükten sonra kime kulluk yapacaksınız? Kime iman edeceksiniz? Kime secde edeceksiniz? Kimin yolunda ikamet, kimin yolunda cihad edeceksiniz? Evlatları dediler ki, ey babamız Yakup, senin yolunda dedemiz İshak'ın ve İbrahim'in yolunda daim olacağız. Yakup Aleyhisselam onlardan söz aldı kıymetli müminler. Hangi baba evladından söz alıyor? Ey yavrum, ben vefat ettikten sonra namazını kılacaksın mı? Orucunu tutacaksın mı? Kur'an okuyacaksın mı? Nama camilere devam edeceksin mi diyerek hangi baba söz alıyor kıymetli müminler? Bütün anneler ve babalar teravihte olduğumuzda e, teravih namazını kılacağız. Orada camilerimizde kadın ve erkek kardeşlerimize yalvarıyorum, çocuklarınıza Allah'ın dinini anlatın ve onlardan söz alın. Namazı kıl evladım, orucunu tut evladım, camiye cemaata git evladım, Allah'ın yolundan ayrılma, harama sapma diyerek evlatlarına nasihat edelim kıymetli müminler. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Yakup'un halini, Yakup Aleyhisselam'ın halini bize bildirirken Bu şekilde diyor altı ay kerime diyor, onlar bir ümmettiler, geldiler, geçtiler. Onların yaptıkları kendine, sizin yaptıklarınız da kendine size buyuruyor Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Bu nedenle evlatlarımıza sahip çıkalım. Evlatlarımızın cehenneme gitmesine rıza göstermeyin kıymetli müminler. Dünyada iken bir tikenin batmasına rıza göstermediğimiz evlatlar kıyamet günü bizden davacı olacaklar. Yine Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Hud suresinde Ya büneyyerkem me'ana, Nuh Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hak bize örnek veriyor. Nuh Aleyhisselam diyor ki oğlu Kenan'a, tabi gemiyi yapıyor, inananları gemiye bindiriyor, tufan başlıyor. Ya büneyyerkem me'ana, ey evladım gel İslam gemisine, Allah'ın gemisine bin ve kurtul. Beşeriyetin babası sekiz bin, dokuz bin yıl önce bizden yaşayan bir peygamberin evladına nasihatını Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bin dört yüz yıl evvel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bildiriyor ve bize Kur'an-ı Kerim bugüne kadar hiçbir harfine helal gelmeden ulaşıyor. Orada niye Cenab-ı Hak onu bize örnek veriyor? Biz de diyeceğiz ki ey Allah'a isyan eden oğlum, ey kızım, ey başını örtmeyen kızım, ey gelinim, ey namaz kılmayan oğlum, ey oruç tutmayan oğlum, gel namazını kıl, tesettüre bürün, orucunu tut, İslam gemisine bin kurtul. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu surede şeyyebetni Hudin ve havatuhum buyuruyor. Hud suresi kıymetli müminler çok dehşetli bir sure. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bu surede bir ayet-i kerime ihtiyarlattı. Şeyyebetni Hudin ve havatuhum, sakalını ak düşüren, piri ve belini büken sure. Festagim kema umirte. Ey Nebi, ey Peygamber, ey Habibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dosdoğruydu. Peygamberler sıdk sıfatıyla dosdoğruydular. İsmet sıfatıyla peygamberler günah işlemezler. Ama Cenab-ı Hak arkasında gelen ayet-i kerimede dedi ki, ey Habibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen ve senin yolunda gelinen ümmetin de dosdoğru olsun. İşte Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin belini büken bu oldu. Belini büken bu oldu. Acaba kendinden sonra gelen ümmeti yolunda devam edebilecek mi? Kıymetli müminler, biz de komşularımız acaba Allah'ın yoluna çağırabiliyoruz mu? Evlatlarımızı Allah'ın yoluna çağırabiliyoruz mu? Herkesi İslam'a davet edeceğiz. Yeniden davet edeceğiz İslam'a. Kur'an'a davet edeceğiz.
Onları Allah'ın cennetine girmesine vesile kılacağız. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü diyor, ben ümmetimin çokluğuyla, yani kıyamet günü diğer ümmetlerden çokluğuyla övüneceğim. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, cennete Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir tane ümmeti fazla olsun. Diğer peygamberlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde övünecek ve Allah'ın yolunda bir kişi fazla olsun. Allah'ın yolunda bir kişi fazla olursa anarşi olmaz, terör olmaz. Allah'ın yolunda olan adam, Allah korkusu olan insan anarşistlik yapmaz, teröristlik yapmaz, başkasına zarar vermez. Kıymetli müminler, birbirimizi çok seveceğiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde buyuruyor ki, birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmaz. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Türk olsun, Kürt olsun, Laz olsun, Çerkez olsun, ne olursa olsun Müslümandır. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediği an o Müslümandır. Onun ırkına bakılmaz. Hepsi bizim kardeşimizdir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de اِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ اِخْوَةٌ فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ وَاتَّقُوا اللّٰهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Müminler ancak kardeştir. Kardeşlerinin arası açıldığı zaman onları ıslah edin. Umulur ki merhamet olunursun bu Allahu Celal ve Tekaddes Hazretleri. Biz her bütün insanlığı kuşanacağız, kuşatacağız. Çünkü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tüm insanlığa peygamber olarak gönderildi. Sadece Arap kavmine değil, sadece Türk, Türk kavmine değil, sadece Kürtlere değil, on sekiz bin aleme kıyamet sabahına kadar, kıyamet kopuncaya kadar tüm insanlığın peygamberi. Ona göre tüm Müslümanlar bizim kardeşlerimizdir. Ne olursa olsun Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ya, Ya eyyühen nâs innâ halaknâkum min zeker ve unsa. Biz sizi ey insanlar bir erkek ve bir kadından yarattık. İnne akramekum indallâhi etkâkum. Sizin Allah indinde en üstününüz Allah'tan en çok korkanınızdır. Allah indinde en üstününüz Allah'tan en çok korkan. Allah'tan en çok kim korkuyorsa en üstün odur. Hani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle hatırlayalım. Bilal-i Habeşi cennette sesini duydum. Bilal diyor, senin diyor oradaki makamının yüceliği nedir? Ya Resulallah, her abdest aldıkça namaz kılıyordum. Ama bu Bilal-i Habeşi zenci bir köle. Ama cennette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem komşusu. Ama amcası Ebu Leheb ne yaptı? İman etmediği için kendi hakkında sure nazil oldu. Tebbet yeda Ebi Lehebin. İslam, onun elleri kurusun. Ve ona yardımcı olan hanımını da diyor Cenab-ı Hak, o da diyor onunla beraber cehennemde insanlara odun taşıyıp yakıt olacaktır. Allahu Celal ve Tekaddes Hazretleri. Biz Tüm insanları seveceğiz ve tüm insanlar, Müslüman, insanlar, Müslümanlar kardeştir. Onun ırkına, rengine, şeyine bakmayacağız. Ve Cenab-ı Hak zaten selam verirken de namazda Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah dediğimiz zaman sağımızda Ya Rabbi ne kadar Müslüman varsa hepsine yardım etmeye Ya Rabbi sana söz veriyorum. Solumuza selam verdiğimiz zaman Ya Rabbi solumda dünyanın neresine kadar Müslüman varsa hepsinin yardımına koşacağım diyerek Cenab-ı Hakk'a söz veriyoruz kıymetli müminler. Tüm Müslümanlara selamet dileyeceğiz kıymetli müminler. Çünkü dünya gelip geçicidir. Dünyadan hiç kimse bir şey götüremez. Harun Reşit, Abbasi halifesi, Veliullah, Allah dostu diyor, ben vefat edince diyor, kolumu diyor kefenin dışında bırakın. Kefenin dışında bırakın ve o şekilde cenazemi taşıyın. Niye böyle yaptırıyor? Koskoca Abbasi halifesi dünyadan bir şey götüremedi. Bağdat'ta saraylar, şunlar bunlar vardı ama dünyadan giderken eli boş gitti kıymetli. Boş gidiyor. Dünya malı bir şey götür, ancak kefen götürüyor, götürebilse kıymetli müminler. Bu nedenle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyorlar? Cenazeyi üç şey takip eder, ikisi geri döner, biri onunla beraber kalır. Nedir onlar? Bir, dünyada iken yapmış olduğu amelleri, iyilik veyahut da kötülükler onunla beraber gider. Kabre onunla beraber gider. Geri dönen ise malı ve serveti ve onun dostları geri dönerler. Bu nedenle kıymetli müminler, kabire çok güzel hazırlanın. Kendiniz öldükten sonra görkemli kabirler yapılması değil, ona güzel ameller işleyerek o kabirleri cennet bahçesine çevirin. Tabi Yahudilikten, Hristiyanlıktan esinlenerek bizim kabirler de o mermerlerle yapılıyorlar. Tabi çok da karşı çıkıyoruz ama hiçbir şey yapamayız. Kabire metrelerce mermer, bir de adamın üzerinde kabrine toprak dolduruyorlar. Kıyamet günü belki o adam ondan davacı olacak. Ya üzerime niye toprağı yıktın? Tabi kıyamet günü o kabirlerimizden sirkinerek kalkacağız Allah'ın izniyle. Bir de üzerine toprak yapmayın müminler, bu İslam'a uygun bir şey değildir. Konya'mızın büyük veliyullahı Tahir Büyükkörükçü hocamın gidin Konya'da kabrini ziyaret edin. Sadece başında bir taş var ve etrafına bile bir şey yaptırmamış. Büyük veli, Allah dostu yaptırmamış. Bu şekilde kabirlerin görkemli olması size bir fayda vermez. Onları sadakalar olarak dağıttırın, sadakalar olarak verdirin, fakire fukaraya harcayın. Ondan daha çok sevap alır. Kıymetli müminler, Ramazan'ın mağfiret bölümü de bitmek üzere. Her anını güzel değerlendirin. Oruçlu olduğunuz vakitte abdestli durmaya çalışın. Nerede bir mukabele, nerede bir hatim, nerede Allah'a zikir, oralara koşun.
Batı istasyonda bir kardeşim vefat etti de orada dediler doktor geldi sekerat-ı mevt anında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor sekerat anında. Doktor bunu o haline hayret etti Ahmet Ergülen abi. Ya nedir bunu hal deyince orada şunlardan bir de bu kadın, bu insan nerede bir zikir, nerede bir sohbet, nerede bir namaz Allah için oralara koşuyordu. Kıymetli bizler de o şekilde olacağız. Dilimizi Allah'ın zikrinden eksik bırakmayacağız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in salat-ı şerifelerden eksik bırakmayacağız. Tevbe istiğfar yapacağız. Günahlarımızın bağışlanması Cenab-ı Hak'tan dileyeceğiz ve günahsız olarak ahirete irtihal etmeye çalışalım. Çünkü günahlar orada bizlere yüktür. Ahirete de giderken götürebileceğiniz kıyamet günü çekebileceğiniz kadar yük götürün, çok günah götürüp de o sıratta cum diyerek cehenneme düşmeyin kıymetli. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesi ya Rabbi cümlemize. Dünyadayken yaşamak, ölürken söyleyerek ölmeyi, kabirlerimizden söyleyerek kalkmayı nasip ve müyesser et. Ümmeti Muhammed'in dertlerine deva, hastalarına şifa, borçlarına edalarına nasip müyesser eyle ya Rabbim. İlahi Rabbi cemaatimiz affedilmedik günahlarını, kabul edilmedik dualarını bırakma ya Rabbim. Korktuklarından emin, umduklarına nail olmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbim. Kalplerinden gönüllerine geç kendilerine bahşeyle ver ya Rabbim. İlahi Rabbim bu cemaatimizin bayramda bütün günahını af mağfiret et ve bayrama kavuştur ya Rabbim. Kadir gecesinin de sevabına nail eyle. Ramazan aşkla, şevkle hepimize geçirmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbim. Gelecek günlerimizde bu günlerimizden güzel eyle ya Rabbim. Evlatlarımıza bizlere kıyamet günü şefaatçi kıl, şikayetçi eyleme ya Rabbim. Mübarek Ramazan ayını ve Kur'an'ı bize şefaatçi kıl, şikayetçi eyleme ya Rabbi. Cümlemizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nevaidi hamid adlı sancağı altında cem eyle ya Rabbim. Kabre vardığımızda Münker Nekir'in suallerine Rabbimiz Allah, dinimiz İslam, kitabımız Kur'an, Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem cevabını vermeyi bizlere nail eyle. Ya Rabbi cümlemize gülerek ruhumuzu teslim etmeye nasip eyle. Rıza lillahi teala'l Fatiha.